Şanzımanın vites atışı mükemmel ya. Mesela sollamaya çıktım bak. Tekrar. Hem viraj hem yokuş. Bak bak.
İçiyorsun, sigarayı eve götürmek istemiyorum.
Babandan sigara saklıyorsun. Al bunu. Dipledim mesela, anladın mı? Bak. Viraja giriyorum. Yine bir yokuş. Üçüncü viteste şu an araba. Arkadaşlar muhteşem bir gün batımından şöyle göstereyim. Herkese selamlar. Bugünkü aracımız 1.2 TSI Polo. Arkadaşlar size tüm detaylarıyla 1.2 TSI Polo'yu anlatmaya çalışacağım. Virajlara gireceğiz. Bakalım 1.2 TSI 90 beygirlik Polo bizlere neler sunuyor. Yokuşta çok merak ediliyor bu araçlar. Küçük hacimli motorlar yokuşlarda merak ediliyor. Araç DSG şanzıman. 2014 model Comfort Line. Fakat araçta gördüğünüz kadarıyla cam tavan var. Ön arka park sensörü var. Geri görüş kameramız var. Tamamen opsiyonlu bir araç. Portago jantlarımız var. Portago. Şu jantlar muhteşem. Bu jantlar araca çok çok büyük bir hava katmış. Ayrıca aracın rengi de benim için çok özel bir renk. Ve piyasada böyle cırtlak kırmızı pololar vardır. Ama bu Leon FR'lar, pololar, golflere bu renk çok yakışıyor. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. 1.2 TSI kullanıcılarında bu videonun yorumlarının altına bekliyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiğinizde orada bir hype tuşu çıkıyor. Hype tuşuna basarak bizi öne çıkarabilirsiniz. Ayrıca abone olarak da büyümemize destek olabilirsiniz. Aracın etrafını çok kısa döneceğim. Hiç uzatmadan en merak ettiğiniz ve benim de çok heyecanla beklediğim kısım sürüşüne geçeceğiz. Sürüş hissiyatlarını, malzeme kalitesini, tüm her şeyini size anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı, güzel bir video olur. Dediğim gibi araçta Portago jant var. Tabii ki bu araçta herhangi bir LED farımız yok. Halojen farlarımız var. Sonradan işte park lambalarımıza şöyle LED farlar takılmış. Sislerimiz normalde 2014 modellerde, Comfort Line'larda sis yok. Bunlar hep opsiyon. Arkadaşlar en merak edilen kısımlardan biri olan diz mesafesini göstereyim size. Bu araçlarda biliyorsunuz en çok bunlar merak ediliyor. Arka yaşam alanı. Arkadaşlar şu anda şöyle bir diz mesafemiz var. Arkadan da cam tavanın görünüşü şöyle. Gerçekten böyle küçük araçlarda cam tavanın çok büyük etkisi var. İçeriği çok çok ferahlaştırıyor. Şöyle arkadan da şöyle bir görünümü var. Bayılıyorum arkadaşlar. Bu Polo'ya bayılıyorum. Çok seviyorum. Şöyle bagaj hacmini de size göstereyim. Sonra dediğim gibi hiç uzatmadan hemen sürüşüne geçeceğim. Şöyle bir bagajı var arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz aylarındayız. Yaz aylarında böyle şunları bagajda her zaman taşırız. Gördüğünüz kadarıyla şeker falan bunlar da var. Her an bir yerde durup çay içebiliriz.
Şöyle fabrika çıkışlı geri görüş kameramız var. Onu da sürüşte göstereceğim ne kadar kaliteli olduğunu. Araç tamamen opsiyonlu 1.2 TSI 90 beygirlik 160 Nm tork üreten bir araç. Şimdi bakalım bu araç bizlere neler sunuyor. Hemen sürüşüne geçeceğim. Şöyle tekrar bir aracı izleyeyim. Sizlere de göstereyim. Sizlerin de gözünden araç bu şekilde görünüyor. Bakın. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen sürüşüne geçiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle hemen sürüşe başlayalım. Şöyle tek marşta çalışıyor. Gayet güzel. Sessiz bir motoru var. Ama göreceksiniz bağırışı 1.4 TSI'lar gibi. Yani 3 silindirlerin sesini biliyorsunuz 1.0 Polo'dan çok seviyorum ama bunun biraz bağırtısı 1.4 TSI, 1.5 TSI'lar gibi. Şimdi hemen şunu hıza alalım. Cam tavanımızı şöyle bakın. Cam tavanı sizinle birlikte kapatıyorum. Şu şekilde gayet tatlı bir şekilde kapattık. Şöyle perdesi de var. Ama tabii ki biz bunu açık bırakıyoruz. Hemen başlayalım. Şunu da devre dışı bıraktıktan sonra devam edebiliriz. Şimdi sürüşe başlıyoruz arkadaşlar.
Rus videosu.
Arkadaşlar yanımda Cruze videosundan Ozan var. Cruze'un sahibi.
Arkadaşlar yorumlara çok yazmış bir kişi. Ozan abi de gelsin.
<laughs> Yorumlara bayağı yazmışlar. Ozan abi de Ozan abi. Ben geldim getirttim yine bunu.
Vallahi geldim.
Şimdi birlikte polo şey yapacağız da şu kedi yol verirse. Güzel bir gün batımı var. Gün batımına doğru bu güzel poloyu seninle birlikte <laughs> deneyeceğiz.
Vallahi deneyeceğiz.
Deneyeceğiz gibi görünüyor. Bana öyle geliyor yani. Şimdi 1.2 TSI ve 1.0 TSI hakkında her zaman herkesin bir ön yargısı var. Burada hemfikir miyiz seninle?
Artı bir.
Artı birledin. Bak
Bir küçük hacim götürmez yok pet şişesi kadar hacim mi olur?
küçük hacim götürmüyor. Heh, mesela anladın mı?
Muhabbetleri, makarası yapılır.
O muhabbetler germiyor değil. Niye? Niye bir sor, niye de?
Niye?
Heh, sordun mu?
Niye?
<laughs> Şimdi kullanmadan bilemezsin gerçekten. Bak 1.0 TSI, 1.0 TSI, 1.0 TSI'yi da 1.2 TSI'yi da uzun zaman kullandım.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem kardeş diyor.
Uzun süreli kullandım.
Hı.
İkisi de gerçekten, yani tabii bunu hacmine ve beygirine göre söylüyorum.
Şimdi hocam sen de 1.2 TSI Polo vardı.
Güzel işler çıkartıyor. Tabii ki.
1.0 TSI de sürdün.
1.0 TSI'da arkadaşımda var. Veysel arkadaşımda.
Yani sen daha çok biniyordun. Sen genelde arkadaşların <laughs> arabasına çok bindiğin için senin gibiydi diyebiliriz.
Binerim, severim arkadaşlarımın arabasını denemeyi
İkisini de yani bayağı tecrübe ettin.
Tabii ki, tabii ki.
Ya bu iki motorun farkını yani almak isteyenler yeni Polo mu yoksa 1.0 Polo mu alayım, 1.2 mi alayım?
Şimdi 1.0 Polo 3 silindirden biraz korkanlar var. 3 silindir biraz arıza falan filan muhabbetleri.
Heh. Çok bağırıyor diyenler.
4 silindir o bağırtısı çok güzel ama.
Gerçekten çok güzel o bağırtısı.
Sen onu bir videoda diyordun bu 3 silindir sesine bitiyorum falan diye.
Aha, o 1.0
Bazıları da o ses işte ya bağırıyor, boş bağırıyor gibi düşünüyor.
1.0 TSI videosunda onu söyledim. Herkes altına ne yazmıştı onun, işte sen bir de V6 motoru gör falan. Kardeşim ben orada V6'dan bahsetmiyorum. Ben orada 1.0 TSI Polo'nun 3 silindirinden bahsediyorum. Bak bunlar ne yapıyorlar burada bir saattir? Gitsenize. Bak burada güzel bir yokuş çıkıyorum. Oldukça dik bir yokuş. Şu ne yapıyor ya? Bu çok sıkıntılı gidiyor ya.
Orada senin şantiyeye geldik.
Benim <laughs> şantiyeye geldi evet. Bak gayet çıkabiliyorum bu yokuşları yani. Zaten bir yokuşta daha deneyeceğiz. O dik yokuş vardı ya, senin Cruze'un çıkamadığı yokuş. Gece denediğimiz. Videodan hariç.
Ha okey.
Anladın?
Çıkamadığı değil de çıkarken vites düşürdüğümüz diyelim.
Ha. <laughs> Çıkarken zorlandığı diyelim. Şöyle arkadaşlar, Başakşehir taraflarındayız. Kayaşehir tarafına doğru yola çıktım. Şöyle hemen böyle bir kediyi sollayalım bak. Dipledim mesela, anladın mı? Şu anda mesela 140 hızına kadar geldim. Ve gayet hızlı ivmelendi. Bu 1.2 TSI'ların zaten ivmelenmesini seviyorum. Çok rahat bir şekilde ivmeleniyor. Çok rahat, hızlı bir şekilde. O ivmeyi de sana hissettiriyor. Şimdi yazacaklar 1.5 TSI falan filan ne güne duruyor. Ben şu anda bu araç hakkında konuşuyorum. Herhangi bir karşılaştırma yapmadan konuşuyorum şu anda.
Yani bunu alanlar da tatmin olur diyorsun.
Bunu al, aynen mesela bunu alan bir kişi performans sorunu. Şurada mesela bak. Viraja giriyorum. Herhangi bir güvensizlik hissettim mi yolcu olarak?
Yok ya. Mesela 140'a çıkıp fren yapman da o mesafede.
Mesela değil mi? Şurada bir viraj daha var bak mesela. Bak hafif yavaşladım. Tekrar çizgimizde bu viraja girdim. Bak çok iyi tutunuyor. Çok çok iyi tutunuyor. O şeyi sana dibine kadar veriyor güveni. Şimdi şu ileride yol biraz tırtıklanmış. Orada şeyine de bakarız. Süspansiyonuna, işte yalıtımına, ona da bakarız. Ama 140 hızlarına az önce çıktık ya. Şuralardan hafiften rüzgar sesi gelmeye başladı. Şu kısımlardan. Ona bir şey diyemem. 140 hızlarında geliyor. Bunu normal karşılayabilir miyiz bilmiyorum.
Ya segmentine göre düşünürsek ya bundan daha iyi bu segmentte ne var diye düşün.
Segmentine göre konuşacağız tabii ki. Segmentine göre. Bak. Yol tırtıklı. Yolun durumu iyi değil. Lastiklerimizin durumu nasıl?
Lastikleri iyi, yeni.
Lastiklerimiz iyi. Yine hiçbir şekilde bana güvensizlik vermeden bu virajı da döndü. Şu mokka giderse eğer. Mokka. Bak yine bir sollama yaptım.
Hemen kendine atıyor ya. Bazen zapt etmek bile zor oluyor. Harbi söylüyorum yani.
Ya hafif araba, böyle ivmesi güzel kalkışta falan ama bu arabayı peki 5 kişi düşünsek aynı performans alır mıyız?
Baksana. Bak 5 kişi tabii ki de performans düşecek. Hangi aracı yüklersen düşer. Yani 200 beygir olmadıktan sonra hangi aracı yüklersen yükle düşecektir.
Ya genelde sorulan sorular bu ya.
Evet evet.
Bu arabaya 5 kişi 4 kişi bindi, çekmeyecek, geri geri yok gitmiyor diyenler var.
5 kişi binerse ne olur falan filan. Biz hatırlıyorsan 4 kişi şeyde denemiştik bunu. Avcılar sahilinin yokuşunda. Bak yine bir yokuş. 3. viteste şu an araba. Var mı herhangi bir zorlanma?
Yok, şu anda yok.
Gayet de dik bir yokuştu yani. Videoda ne kadar belli oldu bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada Cruze'u satıp bunu almak istiyor. Alacak inşallah.
Şimdi bu benim amcamın oğlunun arabası. O da biraz daha üstüne koyup başka bir arabaya geçmeyi düşünüyor.
Tamam.
Ben de diyorum bu yabancıya gitmesin, ben alayım. Da Cruze'u satamıyoruz.
Güzel. Cruze.
<laughs> Alıcı varsa yorumlarda.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ama videoyu izlememiş biri <laughs> almaya çalışırsa.
Şu sağ altta bir göz vardı ya. Onu bir çıkarsana. Bir göstererek onun.
Hocam şundan bahsediyoruz.
Heh. Ya bu nasıl bir şeydir ya? At buraya nevaleni, git pikniğe yani.
Baba gençsin.
Nasıl? <laughs> Girme oralara.
Mesela aldım buraya.
<laughs> Oralara girme de.
<laughs> Yok.
Babandan sigara saklıyorum mesela.
Onu diyeceğim.
Ha tamam.
Sigara içiyorsun, sigarayı eve götürmek istemiyorum.
<laughs> Babandan sigara saklıyorsun. Al bunu. Bak. Diz buraya ya. Bir karton al, <laughs> diz buraya ya.
Abartma da. 3 tane koy baba. Ben bunu geri nasıl takacağım?
Onu yerine o böyle tak.
Tak. Bak zor değil ha.
Direkt ha.
Oturdu.
Çok güzel. Bu araçta bir de Bluetooth var. 2014 modelde normalde Bluetooth yok. Bunda ekstra olarak yine opsiyonlu olduğu için Bluetooth özelliği de var. Ana yolda az gazlayacağım bununla. Performansını görsünler. Yani en azından bu 1.2 TSI'yi alacaklar için ön yargılar gitsin. Amacımız bu. Yani tüm videolardaki amacımız bu.
Şu at gözlüklerinizi bir çıkarın ya.
<laughs> At gözlüklerini çıkarsınlar.
Vallahi bir çıkarın ya.
Gözlükleri çıkardıktan sonra da benim YouTube kanalına girip videoları izlesinler.
Abone olsunlar.
Abone olsunlar. Videoyu beğensinler. Beğendikten sonra hype tuşuna bassınlar mesela. Bizi öne çıkarsınlar.
Ya yapın yani.
Onu yapın. Şöyle mesela sollamaya çıktım bak. Şundan da yol isteyeceğim. Çok atik. Vallahi bana göre çok atik geliyor ya. Ben bunu söylediğimde biraz yargılanıyorum ama çok atik geliyor bana.
Bak tamam, bir 1.5 TSI 150 beygirlik araba sürmüyorum. Sonuçta altımda 90 beygirlik 160 Nm tork üreten bir araç var. Ben ona göre konuşuyorum.
Ya genelde o yorumlarda zaten onları süren yazıyor, anladın mı? Ya adam biniyor 1.5 TSI 150'liye ya da 1.4'üne.
<laughs> Evet.
Geliyor buna biniyor, kaçmıyor falan. Baba yani
Bak yokuşun dikliğini görüyor musun?
güzel yokuş.
Yokuş <laughs> güzel yokuş.
Da Cruze'u hayal edemiyorum ben.
Hayal edin, burada dursan var ya bittin. Bak mesela vurdum bu yokuşa. Aynı zamanda virajlı bir yokuş. Polo'yu böyle güzel her yerde denemek istiyorum. Her yokuşta, her virajda. Gördüğüm viraja atlayacağım. Buralara da çok hakim olmadığımız için. Değil mi? Sana ciddi soruyorum.
Koyacaksan buraya.
Sen bu arabayı kullandığında, ciddi soruyorum yani. Tamamen objektif ol.
Okey.
Bu aracı kullandığında performansından, Cruze'a göre şey yapma. Mesela Cruze'u sürekli kullanıyorsun ya.
Hı hı.
Bu sana tabii ki hızlı geliyor. Kendi içinde bu araç gidiyor mu, yokuş çıkıyor mu veya viraja giriyor mu, sana güven veriyor mu, malzemesi sana nasıl hissettiriyor?
Okey bak.
Bu başka bir gözden de bunu görmek istiyorum çünkü.
Şöyle bir şey. Aynen.
Tamam, ben bunları görüyorum. Malzemesi güzel bak. Buralar yumuşak yumuşak. Öne kadar, camın önüne kadar mesela yumuşak malzeme. Buralar tamam sert. Bu yeni Polo'da da sert. Bunlara bir şey demiyorum, segmentinden ötürü böyle. Ama şuraya oturduğumda bana o kalite hissini gerçekten veriyor. Şu direksiyonun yapısı.
Sana katılıyorum. Ya bir de zaten tek tip arabayı bilmiyoruz ya. Mesela en basitinden 2-3 hafta önce bir Bandırma A3 ile yaptık.
Heh.
Mesela onu da sürdük. Tamam. Mesela güzel. Ama mesela onu düşünüp bunu kötülemek bence yanlış. Yani bu da gidiyor, üzmüyor. Bence üzmeyi bırak.
Üzmüyor anlamında. Ben böyle uçuyor kaçıyor demiyorum zaten.
Aynen. Yani düşündürmüyor böyle lan lan buraya da bayıldı falan diye asla düşünmüyorum.
Üzmüyor. Aynen ha. Mesela 1.0, mesela 1.0 Clio ile 1.0 Polo.
Hoşuma da gidiyor yani.
İkisi de küçük hacimli. Ama Clio mesela Polo kadar gidemiyor. Burada Volkswagen övücülüğü yapmış olmuyorum. Gitmiyor.
Doğru.
Gitmiyor yani.
Peki şöyle bir şey soracağım sana bilmediğimden.
Sor hemen. Hızlı sor ama.
Bu <laughs> 4 silindir 16 valve diye biliyorum. Bu 1.2 TSI'ları 2014.
Doğrudur.
Bunlar 1.0'da 3 silindire düşüyor.
1.0'da 3 silindir. Bu 4 silindir.
Valve sayısı 3. 3 silindirin.
3 silindiri bilmiyorum.
8 ya da 16 bir şeydir de.
Ona bakmak lazım.
Acaba şimdi bir de 1.0 95'lik ya.
Evet.
Bu 90'lık.
Bu 90'lık.
Ben ikisini de çok merak ediyorum. Bir yan yana getirmek lazım.
Tabii bir kapıştırmak lazım.
3 silindir, 4 silindir bir şey değişir mi?
Ben de çok merak ediyorum. Bak.
Gördün mü virajı? Sıfır ya, sıfır, sıfır. Sıfır güvensizlik. Tamam, çok hızlı değildim. Ama sana o şeyi biraz daha yüksek hızlarda atmam hissiyatını hemen veriyor. Kullanınca anlıyorsun onu.
Bu arada virajda biraz seninle ayrılıyoruz gibi biz ya.
Sen beğenmiyor musun bunun virajını?
Ya beni çok şey yapmıyor. Artık hafifliğinden mi, hatchback'liğinden mi tam otur. Ya belki ben psikolojik öyle hissediyorumdur. Şimdi Cruze daha ağır araba ya böyle sedan daha oturaklı geliyor bana virajlarda.
Nasıl geliyor sana ki? Ha, Cruze şöyle bir şey var. Şunda haklısın. Cruze sertleşiyor. Cruze böyle bir kasılıyor.
Hı hı.
O Astra J'de de var o.
Bu böyle sanki hafif böyle bir ya öyle belki de dediğim gibi psikolojik böyle sanki çok sert viraja da girmedim de.
Hı. Evet.
Böyle biraz daha zorlasam böyle atacak gibisi hiç atmadı. Öyle hissediyor gibiyim yani.
Kaç hızlarında mesela bunu denedin?
Ya 80 ama keskin virajlarda falan böyle biraz daha çok abartı değil.
Deneyimledin? Evet. Atacak gibi şey mi veriyor sana?
Bir vibe alıyor gibiyim.
Vibe mi abi?
<laughs> Öyle bir vibe alıyor gibiyim, frene basıyorum.
<laughs> Vibe alıyorsun. Bu arada frenleri de çok güven veriyor ya. Çok güven veriyor. Mesela ben az önce hızlandım, 140'lara çıktım. Hafif bir dokunmayla hemen yavaşladı.
Güzel ya valla.
Gayet güzel.
Bence gider, bir gence de gider.
Gence de gider, yaşlıya da gider.
Böyle küçük bir aileye de gider.
Küçük aileye gider. Zaten böyle 5 kişilik bir aileye gitmiyor mesela.
Büyüye kesin gitmiyor hocam. Vallahi gitmiyor. Şimdi
Bak bunun süspansiyonları sert artı ya da sert diyemem. Orta karar bir süspansiyonu var. Aynen, orta karar bir süspansiyonu var. Ama şu jant büyük ince yanak lastik var ya. Bu çukurlarda çok hissettiriyor.
aynen. Evet.
Gerçekten böyle için çıkıyor. Yani arabada güzel ya. Böyle güzel görünüyor dışarıdan. Biraz daha hassas kullanmaya çalışıyorsun. Şey oluyor böyle bir çukura girince ulan ne oldu falan. Kötü bir şey mi oldu? Aslında o çukurun derinliği artı işte lastiğin yanağının ince olmasının verdiği. Mesela bak şu an bir çukura girdim, sanki çok kötü bir çukura girmiş gibi hissettim.
Değil mi? Hissettiriyor.
Evet. O kötü. Yani bunun zaten küçük jantları var Comfort Line'da. Bu opsiyon olduğu için Portago jant. Gayet de güzel bir jant. Güzel görünen bir jant.
Ya görünüm istiyorsan da biraz da konfordan taviz vereceksin yani.
Aynen, konfordan kısacaksın tabii ki. Aslan ya. Vallahi iyi ki geldin <laughs> videoya ya. Senin de fikirlerini çünkü merak ediyorum.
Tabii tabii.
Tabii tabii mi?
Tabii efendim şey.
O gözü ben çok seviyorum bu arada ya.
Hangi yüzü?
O az önce çıkardık ya.
Ha evet.
Oraya mesela Veysel sigara saklıyordu. Harbiden saklıyordu bu arada. Veysel şu an askerde, video <laughs> yani lisedeyken saklıyordu.
Veysel 38 yaşında değil mi ya? Sigarayı niye hala saklıyor? Ha.
Reisim benim. Of, yokuşa bak.
Bak bak mesela bak.
Bak mesela bu yokuş çok güzel denemelik bir yokuş. Başında duracağım. Bakayım arkam müsait mi?
Arka boş.
Başında duracağım. Aynen, arkamız bomboş. Şurası başı sayılır. Sıfıra düştüm. Köklemedim. Hafif normal mesela sürüş hızıyla durdum ve kalkış yaptım.
Hemen vitesini düşürdü. Mesela kasis var. Kasis için niye yavaşladım? Oldukça dik bu arada ha.
Bayağı dik.
Bak şöyle oldum mesela şu anda. <laughs> Ben bayağı dik. <laughs> Artı bir. Tırmanıyor ya.
Yalnız bu yollar da Kayaşehir, Başakşehir çok yokuşluymuş ya.
Evet. Evet evet.
Buralara gel.
Kaya ya o yüzden. O yüzden o yüzden.
Ha.
Bilmiyor muydun?
Yok yok.
Bak mesela. Sanki çok hızlı girmişim hissiyatı veriyor süspansiyonları. Hem süspansiyon hem lastik. Sen de öyle hissediyor musun kullanırken?
Evet. O da tuzu biberi ya.
Değil mi? <laughs> Tuz biberi doğru söylüyorsun da. Şimdi bununla 0-100 de deneyeceğiz.
Fabrika verisi 10.8.
10.8 fabrika verisi var ha.
Aynen.
Aslında biz sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi yalan değil.
Siz birkaç kişi bana bir şey mi söyleyeceksiniz? Ben tam anlamadım.
<laughs> Buradan gitmeyeyim ya. 9.4 aldık manuelde ama. 9.4 0-100 değeri aldık.
Ha, aynen.
Şimdi o düz yola tekrar çıkacağım. 140 yaptığımız yer var ya.
Hı hı.
Orada bir 0-100 yapacağım.
Bir deneyelim.
Bir deneyelim. Burada zaten kronometre de var. Onu da açacağım.
Hocam bu araba düz yolda kaçı görür?
Düz yolda. Max mı?
Tabii.
Dümdüz yolda tabi biraz uzun sürdü. 216'yı gördü. Dümdüz yol ama biraz uzun sürüyor tabii ki.
Hı hı.
Hemen çıkmıyor. İlk deneyimimizde 205 yaptık. Sonra 216. Dümdüz yol.
Aynı motor, aynı araba.
Aynı motor, aynı araç. Manuel ama. Manuel olan da.
Etkiler mi?
Yani bilmiyorum. Şimdi bunu deneyeceğim. Merak ettiğim bir kısım da o. Manuelle bunun arasındaki fark. Onu da merak ediyorum. Şimdi tekrar bir yokuş var. Orada da deneyeceğim. Bu sefer klima açık deneyeceğim. Sonra o düzlükte tekrar 0-100 deneyeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Polo'yu da çok yormayacağım. Çünkü sevdiğim bir araç. Böyle şey olunca üzülüyorum. Bir viraj var.
Yetmiyor ondan mı?
Çok hızlı <laughs> değilim.
<laughs> Bilinç daha yemeği.
Çok hızlı değilim ama.
İyi hocam.
Ne diyorsun?
Bak öndekine bak mesela. Bunun segmenti.
Aynen aynı segment. İçi o kadar dar ve şey ki.
Ben bu arada hiç sürmedim ha. İçi çok dar ama onu biliyorum.
İçi çok dar. Çok çok dar. Bak reis, burası yokuş. Klima full. Tamam mı? Burada da yokuş var. Şöyle. Tekrar. Hem viraj hem yokuş. Bak bak. La çekil.
Hocam yeterli ya.
Birazcık zorlanma hissettim.
Sonda evet.
Değil mi? Birazcık zorlanma hissettim.
Ama yeterli yani.
Yeterli işte bak. Onu anlatmaya çalışıyorum ben her videoda. Yeterli mi?
Ya devamlı da 5 kişi binip bir yere gitmeyin yani siz de.
Ha, hem o var hem sen bu arabayı her zaman dip gaz kullanmıyorsun.
Aynen. O yorum yapanlar devamlı 5 kişi mangala gidiyor sanki öyle.
Yani <laughs> full böyle gidiyorlar sanki.
Kömür odunu yüklüyor. 5 kişi sıkışıyor.
Böyle mi gidiyorsunuz full?
Ya bir durun ya.
Bir dur baba ya.
Sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Vallahi bir bak dinle.
<laughs>
Sonra yine yorumunu yap.
Volkswagen benim babamın değil. Volkswagen araçlarını seviyorum. Kaliteli hissettiriyor. Gereksiz pahalı, evet. Gerçekten gereksiz pahalı.
Evet.
Şimdi reis şu düzlükte bir 0-100 yapacağım. Ben de merak ediyorum Polo'nun 0-100'ünü.
Bir bakalım ya.
Onu sayarız, şey yaparız. Şöyle kendimi sağa atacağım. Sembol. Kendimi sağa atacağım, sembol. Heh. Yol çok iyi değil ama.
Yol çok iyi değil bu arada.
Evet.
Bu çukurdan başlayacağım.
Çukurdan ileri gideceğim.
Bak şu an biraz düzelecek.
Çukurdan ileri gideceğim. S'ye aldım. Çıkış yapacağım şimdi. Dip gaz. Arkamı kontrol edeyim. Dip gazdayım. İki kişiyiz. Klima falan açık değil. S modundayım. Şanzımanın vites atışı mükemmel ya. 100.
Yok.
Bıraktım. Artık ben oraya yazarım kaç saniye olduğunu. Onu gördük mü?
Saymadım biliyor musun?
Saymadın değil mi? Neyse. Arkadaşlar 1.2 TSI Polo'yu umarım sizlere güzel bir şekilde Ozan'la birlikte aktarabilmişizdir. Ozan'ı diğer videolarda görmek istiyorsanız videoyu beğenin, paylaşın, abone olun. Yorumlarda belirtin. 1.2 TSI kullanıcılarının da bu videonun altına sevdiği, sevmediği özelliklerini yazmasını istiyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Yani.